Güzel oyuncu Hande Erçel kariyerinin yanı sıra özel hayatıyla da gündemden düşmüyor. Şarkıcı Murat Dalkılıç ile uzun soluklu ilişkisini bitirdikten sonra Kerem Bürsin ile aşk dedikoduları ile neredeyse her gün magazin haberlerine konu olan Hande Erçel'in genç iş adamı Murat Akdoğan ile aşk yaşadığı ortaya çıkmıştı. Birbirlerine çok yakıştırılan genç çiftin aşkı çok kısa sürdü. Hande Erçel'in adı da ünlüler dünyasının istenmeyen gelinleri listesine yazıldı. Hande Erçel ile Murat Akdoğan aşkına ünlü baba Doktor Murat Akdoğan'dan veto geldi. Babasını dinleyen Murat Akdoğan'ın Hande Erçel'den ayrıldığı konuşuluyor. İşte Hande Erçel'in hüsranla sonuçlandığı iddia edilen aşk haberinin ayrıntıları. Güzel oyuncu Hande Erçel kariyerinin yanı sıra özel hayatıyla da gündemden düşmüyor. Şarkıcı Murat Dalkılıç ile uzun soluklu ilişkisini bitirdikten sonra Kerem Bürsin ile aşk dedikoduları ile neredeyse her gün magazin haberlerine konu olan Hande Erçel'in genç iş adamı Murat Akdoğan ile aşk yaşadığı ortaya çıkmıştı. Birbirlerine çok yakıştırılan genç çiftin aşkı çok kısa sürdü. Hande Erçel'in adı da ünlüler dünyasının istenmeyen gelinleri listesine yazıldı. Hürriyet'in haberine göre, Hande Erçel ile Murat Akdoğan aşkına ünlü baba Doktor Murat Akdoğan'dan veto geldi. Babasını dinleyen Murat Akdoğan'ın Hande Erçel'den ayrıldığı konuşuluyor. İşte Hande Erçel'in hüsranla sonuçlandığı iddia edilen aşk haberinin ayrıntıları. Ortak arkadaşları vasıtasıyla tanışan ünlü oyuncu Hande Erçel ve iş insanı Murat Akdoğan, birbirlerinden çok hoşlanmış, kısa süre sonra da sevgili olmuşlardı. Murat Akdoğan'ın aynı adı taşıyan babası Doktor Murat Akdoğan ortaya düşen haberlerden hiç ama hiç mutlu olmamış. Oğlunun gündeme bu şekilde gelmesine sinirlenen Doktor Akdoğan, ilişkiyi veto etmiş. Babasını dinleyen Murat Akdoğan ise Hande Erçel'e yolun başında ayrılmalarının daha doğru olacağını söyleyerek ilişkiyi sonlandırmış. Çift, ayrı yollara gitse de hala birbirlerini sosyal medyadan takip etmeye devam ediyor.